Çok kıymetli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Başbakanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan partimizin Cumhurbaşkanı adayı olarak açıklamıştı. Bu kapsamda Sayın Genel Başkanımız illerde mitingler yapıyor, mitinglere katılıyor. on üç Temmuz Pazar günü saat on yedi otuzda da Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız ilimizde olacak. İlimizde miting yapacak. Pazar günü on yedi otuzda Topçu Meydanı'nda Sayın Başbakanımız Şanlıurfalılarla buluşacak. Bu vesileyle ben bütün Şanlıurfalı hemşehrilerimi Pazar günü mitingimize bekliyorum. Mitingimize davet ediyorum. Yine aynı gün hemen Topçu Meydanı'nın yanında, miting alanının hemen yanında Rabia Meydanı'nda da Sayın Genel Başkanımız, Başbakanımız dört belediyemizin, Büyükşehir Belediyesi, Eyyubiye, Haliliye ve Karaköprü belediyelerimizin düzenlemiş olduğu iftar programına katılacak. Rabia Meydanı'nda da Sayın Başbakanımız hemşehrilerimizle birlikte iftar edip iftardan sonra da Sayın Başbakanımız ilimizde ayrılacak. Bu tabi bizim için çok önemli. Tüm teşkilatlarımız için çok önemli. Sayın Başbakanımızın, Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanı adayı olması Türkiye'miz için çok önemli. Biz de bu önemli günde tüm hemşehrilerimizi, tüm Şanlıurfalıları, tüm Recep Tayyip Erdoğan sevdalılarını Topçu Meydanı'nda bekliyoruz. Akabinde de iftar programı var. İftar programına bekliyoruz. Bununla ilgili bizim çalışmalarımız devam ediyor. Teşkilat olarak gençlik kolları, kadın kolları, ana kademelerimizle birlikte biz inşallah bugüne kadar olduğu gibi pazar günü de çok güzel bir organizasyonla bir e, mitingi gerçekleştireceğiz. Biz buna inanıyoruz.
Tüm Urfalıları pazar günü yapılacak olan mitingimize bekliyoruz. Bunun yanında arkadaşlar bizim e, Ramazan programlarımız devam ediyor. Hem belediyelerimizin Ramazan etkinlikleri devam ediyor. Hem biz teşkilat olarak Ramazan'ın ruhuna uygun bir şekilde Ramazan çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Yine her sene olduğu gibi e, ailelerimizle birlikte, halkımızla birlikte iftarlara katılıyoruz. İftarlara arkadaşlarımız katılıyor. Yönetim kurulu üyelerimiz, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, belediye başkanlarımız. Tabii bunların biz çok basına yansımasını da istemiyoruz ama Ramazan ile ilgili çalışmalarımız da devam ediyor. Yine tabii siz sormadan bir konuya biz değinmek istiyoruz. Özellikle elektrik kesintileri, TEDAŞ sorunuyla ilgili halkımızdan çok yoğun bir şekilde tepkiler geliyor bize. Biz şunu belirtelim bir kere. Biz sürekli bir çalışma içerisindeyiz. Sürekli bir bakanımızla, milletvekillerimizle çalışma içerisindeyiz. Biz de bu konuda muzdaribiz. Şimdi en son arkadaşlar T İ H'la ve TEDAŞ'la yapılan görüşmeler neticesinde, Sayın Bakanımızın yaptığı görüşmeler neticesinde özellikle şikayet konularından birisi sahur saatinde özellikle kırsalda elektrik kesilmesiydi. Sayın Bakanımız aradı. Saat on iki ile iki arasında kesinti olabilecek arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz dalgalanmalar büyük oluyor Urfa'da. Hem yaz mevsimi, klimalar çok çalışıyor, hem de sulama mevsimi. Şimdi altyapı bunu kaldıramıyor. Ve T İ H bu konuda mecburen elektrik kesintisine gitmek zorunda. Çünkü o kadar bu dalgalanma etkili, etkili oluyor ki Avrupa'da bile hissediliyor. Çünkü Avrupa'yla entegre bir sistem var. Elektrik konusunda, iletim hatları konusunda. Avrupa'yı bile etkiliyor. Sayın Bakanımız yaptığımız görüşmede sahurdan en az bir saat önce ve bir saat sonrasında elektrikler kesinlikle arızalar dışında kesilmeyecek. Bu konuda talimatlar hem T İ H'a verilmiş hem de DEDAŞ'a bu konuda talimatlar verilmiş. Biz tabii halkımızı bu konuda anlıyoruz. Onların hakikaten köylere gittiğimizde, kendimiz de köylere gittiğimizde bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Ama bu tabii e, yılların birikimi.
Burada özellikle altyapı konusunda bazı sıkıntılar var. Yine ilimizdeki iletim hatları noktasında bazı sıkıntılar var. Bazen de elektrik ihtiyacı oluyor. Bundan dolayı kontrollü bazı kesintiler de yapılıyor. Ama bu kesintiler günde dört saatte geçemeyecek ve bu dört saatin iki saati sabah, iki saati akşam olacak. Ve sahur ve iftar saatler, saatlerinde de özellikle DEDAŞ bu konuda dikkatli olacak. Ee, elektrik kesintisine izin vermeyecek. Bu konuda biz tekrardan bilinmesini istiyoruz. Bir kez daha on üç Temmuz Pazar günü saat on yedi otuzda beş buçukta bütün Şanlıurfalı hemşehrilerimizi mitingimize davet ediyoruz.
Başkanım, özellikle elektrik kesintileri.
Halkımızı özellikle bu sıkıntılı durumda faydalanmak isteyenler mutlaka çıkıyor. Ben tabii bakanımızın açıklamasını açıkçası biraz yoğunluğumuzdan dolayı tam izleyemedim. Onun için, e, tam ne dediğini dinlemedim. Bu konuda bir yorum onun için yapamayacağım ama bu bir gerçek ki işte kaçırılan şoförler konusunda biliyorsunuz bu şoförlerimizin on dört tanesi de hemşerimizdi, Urfalıydı. Ki bu on dört şoför arkadaşımız inşallah pazar günü, e, bunlar da iftar programımıza katılacaklar, miting programımıza katılacaklar ve Sayın, e, Başbakanımızla da görüşecekler bu şoför arkadaşlarımız. Bu kadar hassas bir konuda bile bu insanlar çıkıp özellikle bu aileleri provoke ettiler. Devlete karşı kışkırtmaya çalıştılar. Ee, yani bu nazik konuda bile insanlar eğer provoke ediliyorsa bu TEDAŞ konusunda da maalesef, e, haklı olan insanlarımızın tepkisini farklı yönlere çekmek isteyen, kendi çıkarları doğrultusunda kullanmak isteyenler çıkıyor ve bunu, e, herkes ibretle izliyor.
Sayın Başkan, Cumhurbaşkanlığı yarışında.
Yani tabii bu kişisel tahminim. Ben, e, ilk açıklandığından da söylediğim tahmin. E, Sayın Başbakanımızın ben en az yüzde elli beş oyla birinci turca, birinci turda, e, Cumhurbaşkanı seçileceğini düşünüyorum.
Başkanım, bir de Siverek'te bir takım duyumlar, ihbarlar alıyoruz da özellikle Resul Yılmaz'ın istifa noktasına geldiği ile ilgili bir iddialar var. Özellikle belli gruplar tarafından baskı görüldü. Böyle ilgili bir şey var mı acaba?
Arkadaşlar bu tabii, e, bu tür dedikodular oluyor sürekli.
Sadece bir iddia.
Ama, e, belediye başkanımız Resul Bey çalışmalarına devam ediyor.
E, bununla ilgili işte bazı sosyal medyada da bu konu gündeme gelmişti. Bu konuda e, belediye başkanımız görevinin başındadır ve görevini en iyi şekilde yapmaya devam ediyor.